Esselamu Aleyküm kıymetli insanlar. Yine bir köye geldik. Burada sondaj çalışmaları yapıyoruz. Şükürler olsun bugün de burada bir su kuyusunu daha hayata geçireceğiz. Sizlerden almış olduğumuz emanetleri bugün burada yerine getireceğiz inşallah. Bu kuyumuza vesile olan merhume Zeynep Yıldırım hayrına Allah kabul etsin diyoruz. Ruhuna fatihalar gönderiyoruz. Şimdi burada yaklaşık altmış metre yerin altına inilecek ve ardından burada temiz suyu bulacağız. Sonra güzel bir oluk buraya inşa edilecek. Sondaj çalışmalarına biz de katılıyoruz. Biz de destek oluyoruz inşallah. Bu şekilde böyle çevire çevire, döndere döndere bu toprağı yumuşatarak temiz suya kadar bu şekilde böyle sondaj çalışmaları yapılacak inşallah. Allah'ın izniyle burada sondaj biter bitmez temiz bir oluk yapılacak ve insanların istifadesine sunulacak. İnşallah kısa bir zaman sonra görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm kıymetli insanlar, değerli insanlar. Şükürler olsun sondaj çalışmalarımız devam ediyor. Çalışmalarımızın ardından su kuyusu faaliyetlerini hayata geçiriyoruz. Allah'a şükürler olsun ki bu köye gelmiştik. Bu köyde çalışmalarımızı yaptık. Yaklaşık yerin kırk ile altmış metre altından su kuyularını, suları çıkarttık ve buraya da güzel bir su kuyusu yapmış olduk. Bugün burası kuyuyla tanıştı. Köyü size anlatmak istiyorum ki bu köy son derece mazlum, fakir bir köy ve tamamı Müslüman olan bir köy. Bu yavrularımız, evlatlarımızın üzerlerindeki elbiseler, kıyafetlerini görüyorsunuz. Bunlar bizim için çok değerli. Ümmetin evlatları. Bu evlatlarımızın suyuna bir nebze olsun, bir damla olsun katkı sağladınız. Artık sizin hayrınızla susuzluklarını giderecekler. beş dakika konuşuyorum burada. Susuzluktan gerçekten bir çare oluyorum. Güneş tepemde, gözlerimi kısmak zorunda kalıyorum. Yaklaşık kırk dereceye yakın bir sıcaklık şu anda, öğlen vaktindeyiz. Öğlen namazını yeni kıldık. İnanılmaz bir sıcaklık var. Ve toprak kum adeta, bir toprak değil, kum. Ve böyle bir ortamda sizler su kuyusu yapıyorsunuz. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz sizlere gerçekten. Şimdi kuyumuzun tertemiz suyuna hep birlikte bakalım. Evlatlarımız tertemiz suyu görüyorlar ve tertemiz su içiyorlar elhamdülillah. Şükürler olsun. Şöyle kızımıza da verelim. Allah razı olsun. Şöyle tertemiz bir su atıyoruz tepelerine elhamdülillah.
Allah razı olsun sizden. Sağ olun, var olun. Merhume Zeynep Yıldırım ölüm tarihi de burada yaşıyor. Ee, Rabbim kendisine gani gani rahmet eylesin. Ne hayır muradı varsa versin. Kabrini pürnur eylesin, makamını cennet eylesin. Yarın huzuru mahşerde onun adına yapılan bu çeşme bütün insanlığı sulamış gibi sevaplar kazandırsın ona inşallah. Sevince birlikte ortak olduk. Sizlere teşekkür etmek istiyorlar. Şükran! Türkiye! Şükran! Nefes Ol Derneği.